Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte hassasiyetlerimi paylaşacağım. Nasıl hassasiyetle oynuyorum, kaç F P S oynuyorum, hangi cihazdan oynuyorum, ne yapıyorum, neler yapıyorum. Mavi sen neler yapıyorsun? Evet arkadaşlar, öncelikle benim cihazım aldığı F P S neredeydi lan? Şu anda altmış F P S alıyorum. Dengeli de H D R ve H D'de destekliyor. Fakat en iyisi akıcı modunda oynamak. Cihazım kasıyor mu? Cihazım kasmıyor. Ee, şöyle bir sorun var yalnız. İnternetiniz güzelse, yani kırk beş, ben genelde kırk beş veya en fazla altmış F P S ile oynuyorum. Böyle olduğu zaman hiçbir şekilde kasma olmuyor. Tek sıkıntı şu. Şunu şöyle iptal edelim. Atma istek. Tek sıkıntı şu, internetiniz F P S'iniz yüz yirmide falan olduğu zaman kasma sorunu yaşıyorsunuz. Yükseldiği zaman. Fakat benim internetim güzel olduğu için ben kasma sorunu yaşamıyorum. Bir de tableti sadece oyun için aldığım için sadece tabletin içinde bu oyun yüklü. Başka hiçbir şey yok. Unutmadan, e, popülerlik dilenmem gerekiyor birazcık. Çünkü popülerliğimin bir milyon olmasını istiyorum. Bunun için de sizlerden destek istiyorum. Şurada K D'mi göstermiyorum bilerekten. Çünkü hani beş altmış K D'siyle hava atıyor falan, yani olmuyor yani. Neyse. <laughs> Şuradan şöyle I D'mi falan göstereyim. Ha, şunu da söyleyeyim. Arkadaşlar, klana gelmek isteyen arkadaşlarım için bakın şuradan şöyle göstereyim. Şu anda klanda on bir kişi var. Klana gelmek isteyen arkadaşlarımız için tek, tek olaraktan tag zorunluluğu var. Harici hiçbir zorunluluk yok. K D'ymiş, işte ligmiş, hiçbir şeyin zorunluluğu yok. Fakat şöyle bir sıkıntı daha var. Klan içinde bir oyuncu başka bir oyunculuğu aşağılarsa oyunculuğu nedeniyle o kişi klandan atılıyor. Saygı ve sevgi her zaman tek şartımızdır. Şimdi o zaman uzatmadan videomuza geçelim. Çok uzattım. Evet arkadaşlar, şu anda eğlence alanına geldik. Tablette kasma falan hiçbir şekilde yaşamıyorum. Sadece tableti alanlara küçük bir tavsiye vermek istiyorum. Tableti aldığınız vakit, e, buradan bakınız şöyle aşağı indirdiğimiz zaman buradan şu anda bunu kullandığın zaman senin sesini kaydediyor, oyunun sesini de kaydediyor. Fakat bunu oyun içi kullanmanızı hiçbirinize önermem. Çünkü F P S düşüklüğü çok yaşıyorsunuz. Böyle olduğu zaman da, e, güzel bir oyun performansı ortaya çıkmıyor. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan bir tane silah alalım. Mesela misal neredeyse herkesin kullandığı Beryl mi alayım? Yok, M dört alalım şuradan. Ee, genelleme herkesin kullandığı bir silah alayım. Bu silah üzerinde size hassasiyetlerimi göstereyim. Şöyle, hatta la bu motorun burada ne işi var?
Şu anlık bu kadar bize yeterli gibi. Şimdi arkadaşlar ee, hepinizin kendine has olaraktan bir hassasiyet yapmanızı tabii ki de öneririm. Çünkü benim hassasiyetim şu anda böyle sıktığım zaman çok düz bir şekilde giderken, mesela benim hassasiyetimi kullanan başka bir cihaz buradaki adama sıkacakken ne oluyor abi? Bak. Bak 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 bak. Böyle yukarıya gitme gibi sorunlar yaşayabilir. Bu sorunlar olabilir. Onun için sizin kendinizin kullandığı hassasiyetler, kendinize hassasiyet yapmanız her zaman tavsiye ettiğim şeylerden bir tanesidir. iki x'imizi de alalım. Burası bu kadar. Şimdi o zaman ben size şuradan hassasiyetlerimi göstereyim. Evet arkadaşlar, ben burada kamera hassasiyetlerini üç yüzde kullanıyorum. üç yüzde kullanmamın nedeni ise ben bunu böyle kullandığım zaman çok rahat, çok seri bir şekilde her tarafa dönüş yapabiliyorum. Misal ben bunu üç yüzde değil de mesela kaçta diyelim yüz otuz beşte kullandığımı düşünürsek dönüşüme bakın. Bak. Bak ne kadar dönüş. Bak şu dönüşe bak. Bir de daha deminki dönüşe bak. Bunun için hepinizin en yüksekte kullanmasını öneririm. Tabi bu sizin elinize bağlı. Şimdi ben lazer hassasiyetimi altmışta kullanıyorum. üç x yirmi yedi, altı x on dört, iki x otuz altı, dört x on yedi, sekiz x on iki. Ateş etme animasyonu lazer altmış, üç x yirmi yedi, altı x on dört, iki x otuz altı, dört x on yedi, sekiz x on iki. Jiroskopumda full kullanıyorum. Hepsini de full kullanıyorum. Şimdi bu hassasiyetleri bir de bir deneme yapalım. Şimdi ilk hangisini aldık? Lazer aldık. Mesela şu an elimde lazer duruyor. Önümde adam var. yirmi metre var. Ateş ederken böyle giderken bunu şu dürbünü açtığın zaman bu kıpırdatmanız sizin kamera hassasiyetinizdir. Buradan böyle tutarak bak, bir eline dürbünü tutuyorsun, diğer eline alttan bunu istediğin gibi yapıyorsun. Bunu çok yüksek yaparsanız ne olur? Hemen onu da göstereyim. Kamera hassasiyeti üç x kaç tane? Lazer miydi? Aynen. altmış. Bunu yüz yetmiş dokuza çekersek dürbünü açıyoruz. Bak. Bu hassasiyetle oynaman mümkün değil. Direkt bak, direkt kayıyor. Gördün mü? Bunun için bunu kendinize göre ayarlamanız her zaman en iyisidir. Şu an ben bunu altmışa getirdim. altmışa devam ediyorum. Ateş etme animasyonu diye bahsettiğimiz şey de bu dürbün, kamera, ateş etme animasyonunda buradan çıkan mermi görüyorsunuz. Bu da ateş etme animasyonudur. Bu hassasiyetim, lazerim böyle bana göre gayet iyi çünkü ben lazeri uzaktan kullanmıyorum. Ben yakından kullandığım için aslında lazer hassasiyetimin pek bir önemi yok. Ben sadece dürbünle kullanıyorum. iki x'i de e, hiç kullanmıyorum diyebilirim ama Şöyle gayet de güzel. Nişan aldığım zaman adamı gayet güzel bir şekilde vurabilirim. Size üç x'i göstermek istiyorum. üç x hassasiyetim çok güzel. Hepinize öneririm. üç x'i kullandığınız zaman hiç sekmeden böyle bir şey böyle kullanıyorum. Hepinize bunu öneririm. Tabii bunu kendiniz ayarlamanız her zaman en iyisidir. Son olarak hangisini göstereyim? dört ve altıyı da göstereyim. Alabildim mi? Aynen almışım. Çık şuradan, niye kaldı ha? Şimdi şöyle dört x'i de göstereyim. Şuradan altı x'imizi göstereyim. Ben altı x'i böyle kullanmıyorum. altı x hassasiyetini isterseniz başka birilerinden alabilirsiniz. altı x'im güzel değil, güzel olduğunu önermiyorum. Şöyle ben bunu altıyı üçe çekiyorum. Böyle kullanıyorum. Çünkü böyle kullandığım zaman daha güzel bir hassasiyet elde etmiş oluyorum. Görüyorsun, hiç sekmeden. Evet arkadaşlar, e, hassasiyetlerimi verdiğime göre küçük bir şeyden daha bahsetmek istiyorum sizlere. Bir çekiliş yapmak istedim. Çekilişe beklediğimden daha da fazla katılan oldu. Ve hani ihtiyacı olan birisine vermek istiyorum. Gerçekten ihtiyacı olan birisine vermek istiyorum hesabı. Çünkü şu anda benim, e, ne oyundan bir gelirim var, ya TikTok'tan ne de YouTube'dan. Hiçbir yerden bir gelirim olmadan sadece hani ihtiyacı olan birini sevindirmek istiyorum. Misal veriyorum, bir tane çocuk bana mesaj atmış, tamam mı? Abla diyor, gerçekten diyor çok ihtiyacım var yazmış. Altına da I D'sini bırakmış. Ben o çocuğa gittim, I D'ye baktım. Şu an bende buz diyarı dört seviye. Adamda yedi seviye buz diyarı var. Destansı gösteriş ünvanı var. Çok ihtiyacım var diyor. Lütfen böyle insanlar, lütfen diyorum bakın gerçekten lütfen bu videonun altına böyle şeyler yazmayın. Gerçekten ihtiyacı olan kardeşlerimiz yazsın. O videonun altına yazılanları ciddiye almayacağım. Çünkü o videonun altına bunun gibi bir sürü, bir sürü kişi yazmıştı. İhtiyacı olan olmayan herkes yazmıştı. Ben ihtiyacı olan birine gitmesini istiyorum. Bu videonun altına sizlerden istediğim tek şey oyuncu I D'nizi yazmanız, hani gerçekten kullandığınız oyun hesabının I D'sini yazmanız ve Instagram adresini bırakmanız. Beni Instagram'dan takip edin demiyorum. Sadece Instagram'dan sizlere daha kolay bir şekilde ulaşabilirim. Kime çıktıysa o kişiye daha kolay ulaşabilmem için Instagram isminizi ve I D'nizi bırakmanız yeterli. Haricen ben zaten size ulaşırım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım sizlere bir şeyler öğretebilmişimdir. Edit videolarından mı daha çok istiyorsunuz yoksa gameplay videolarından mı? Bunları yorumlar kısmında belirtirseniz gerçekten, ee, Hani sizleri mutlu eden şeyleri çekmek beni de daha mutlu eder. Çünkü ben hani bir yerlere sizlerin sayesinde geleceğim. Ben kendi kendime bir yerlere gelemeyeceğim. Bana destek veren insanlara ihtiyacım var ve bunun için de sizlere ihtiyacım var. Sizler ne tür videolar istiyorsanız, merak ettiğiniz ne varsa bunların hepsini yorumlar kısmında belirtirseniz ben bunların hepsine tek tek cevap veririm ki zaten e, YouTube'a gelen bütün yorumların hepsine de tek tek cevap veriyorum. E, fazla uzatmak istemiyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.